Bu çocuk böyle böyle yapıyor. Ya sende bir hata var ya bende bir hata var. Ya sen bir günah işledin ya ben bir günah işledim. Tamam diyor işte bu. Bak ne yaptın? Çocuk da aynısını yapıyor. Bazı alimler ne demişler biliyor musunuz? Ki bir kimse haramdan beslemişse vücudunu, dönüp de ne yaparsa yarın o haramdan oluşan spermlerden çocuk meydana gelirse o çocuk şeytanın oyuncağı olur. O çocuktan diyor çok bir hayır beklenmez. Çocuğun karakterine, çocuğun siretine işler diyor o haramlar. Örnek Ebu'l Vefa Hazretleri değil mi? Büyük Allah dostu, nice evliyalar elinde yetişmiş. Zembilli Ali Efendiler. Kim Zembilli Ali Efendi? Kanuni Sultan Süleyman, Yavuz Sultan Selim, ikinci Beyazıt'a Şeyhülislamlık yapmış büyük bir Allah dostu. Böyle insanlar yetiştirmiş Ebu'l Vefa Hazretleri. Ne yapıyorlar? O semtte, Fatih tarafında devamlı talebeleriyle meşgul, dersler veriyor durmadan. Çocuğu daha küçük, eline bir tane iğne almış. O semtte bulunanlar da o zamanlarda meşhur su kırbası yapıyor. Yani böyle deriden yapılmış bugünkü tulum gibi içine su konuluyor, yanlarında götürüyorlar sefere vesaire. Su kırbası yapıyorlar. Sonra oğlu eline bir tane şiş geçirmiş, Ebu'l Vefa Hazretleri'nin oğlu. Gidiyor geliyor su kırbalarını deliyor. Sadece bir delik açıyor bırakıyor. O su kırbasından fayda gelir mi artık? Gelmez. Suyu doldurdukça su oradan akacak. Bunlar da esnaf da yani Ebu'l Vefa Hazretleri'nin oğlu ne yapalım diyorlar. Söylemiyorlar. Utanıyorlar. Bir, iki, üç derken günden güne zarar büyüyor. Emek veriyorlar. Su kırbasını tam bitiriyorlar. Ebu'l Vefa Hazretleri'nin oğlu geliyor, su kırbasını deliyor. Sonunda dayanamıyorlar. Ebu'l Vefa Hazretlerine geliyorlar. Diyorlar ki efendim yani şikayet gibi değil ama artık dayanamıyoruz. Zararımız çok. Oğlunuz böyle yapıyor. Hiçbir şey söylemiyor oğluna. Hiçbir şey. Kalkıyor eve gidiyor. Hanımına dönüyor. Hanım diyor bu çocuk böyle böyle yapıyor. Ya sende bir hata var ya bende bir hata var. Ya sen bir günah işledin ya ben bir günah işledim. Hanımı diyor ki ben hatırlamıyorum bir şey. Yaptığım bir şeyi hatırlamıyorum. Yani ben bir şey yapmadım. O da diyor ki ben de bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Düşün hanım diyor. Ya sende var ya bende var. Başka bir şey olamaz diyor. Kardeşler sonunda hanımı hatırlıyor. Ben diyor bir gün bu çocuğa gebeyken komşunun bahçesine gittim. Bahçeye vardım. Sonra bir baktım komşu içeriye kadar gittiğinde elimde bir tane şiş, bir çivi vesaire. Bir rivayete göre nar, bir rivayete göre limon fark etmez. Canım çok çekti o gebelikten dolayı. Ben de batırdım, suyunu sıktım ve onu içtim. Tamam diyor işte bu. Bak ne yaptın? Çocuk da aynısını yapıyor. Git derhal o komşudan helallik al. Ne istiyorsa da ver diyor. Para namına, mal namına ne istiyorsa ver.
Yeter ki hakkını helal etsin. Hemen gidiyor komşusuna anlatıyor. Komşusu diyor ki ya bunun helalliğinin lafı bile olmaz diyor. Yok yok. Hoca efendi dedi ki ne gerekiyorsa yap. Eğer benden istediğin bir şey varsa onu da yapayım diyor. Yok ben hakkımı helal ettim diyor. Ne olacak ki diyor. Keşke o gün haberim olsaydı da o gün helal etseydim. Ve o helalliği aldıktan sonra o çocuktaki o huy kalkıyor gidiyor. Bir daha o çocuk aynı hareketi hiç yapmıyor. Halbuki babası yanına çağırıp dövmedi bile. Nasihat bile etmedi. Vücuda giren bir lokma, bir yudum haramdan bahsediyoruz. Böyle hassastılar. Bugün bu terazi kaçtı ama bu teraziye uymak zorundayız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.